İzrail'den korkmayın. Münker Nekir'den korkmayın. Korkmayın ondan. Cehennemden korkmayın. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun Azze ve Celle. Allah'ı sevin. Allah'a aşık olun. Çünkü İzrail'de, Münker Nekir'de, kabirde, cehennemde hepsi Allah'ın elindedir.
Bizi çok sevdiğinde bile sadece kalbinde bırakmıyordu. Dedi, bugün de birbirimize kana kana bakalım. Belki bir daha birbirimizi görmedik. <laughs>
Derdimin dermanı dertlerimdir, gönlümün fermanı göklerdedir. Sakın aldanma, dünya baki değil. Meyve isteyen tohum ekendir.